Kimler geldi hayatımdan,
Kimler geldi, kimler geçti dedirten sevdalar, yasak aşklar, akıl almaz kavgalar, unutulmaz şarkılar.
Yıkılmadım, ayaktayım, yaşadım.
Kimi zaman eğlendi,
Eğlen güzelim, gününü gün et.
kimi zaman yaktı geçti.
Yakar geçerim.
Bizleri güzelliği estetik mucizesi mi yoksa Allah vergisi mi sorusuyla baş başa bırakan bir isim.
Arada sırada aklıma geliyor.
İlk çıktığı konserde domates yağmuruna tutulunca Adana'ya 46 yıl adım atmayan bir sanatçı. Türkiye'ye moda kelimesini getiren kişi.
Canın sağ olsun.
Zeki Müren'den neden dayak yedi? Uzun zaman neden Türkiye'ye dönemedi? İlk evliliği neden 6 gün sürdü? İkinci eşini nasıl aldattı? Kendisinden küçük evli iş adamıyla nasıl yasak aşk yaşadı?
Hoş görsen affet gitsin, aldırma.
Bu hikaye hem yaşıtlarını hem gençleri kıskandıran, 7'den 70'e herkesin gönlünde taht kuran Türkiye'nin süperstarını anlatır.
Bir damga gibi geliyor bana. Çok geç kalmadık değil mi Ali? Güzel bir yuvamız olacak. Orada sadece aşkımız için, çocuklarımız için yaşayacağız değil mi sevgilim?
Çok kısa bir süre sonra bütün bunların hepsi olacak Lale.
Tam adı Ayşe Ajda Pekkan olan sanatçı 12 Şubat 1946 İstanbul doğumlu. Babası Rıdvan Pekkan Deniz Binbaşı, annesi Nevin Dobruca ise ev hanımıydı. Ajda Pekkan'ın çocukluğu babasının görevi dolayısıyla Gölcük'te geçti. Ayşe Ajda Pekkan varlıklı bir ailede büyüse de küçük yaşlardan itibaren ailevi sorunlar yaşadı. Sorunlu çocukluğu süperstarı gençliğinde de etkiledi. Kardeşi Semiramis Pekkan'ın da desteğiyle 1962 yılında dönemin en popüler gece kulübü Çatı'nın sahibi İlhan Gencer'e ulaştı. Muhteşem sesiyle İlhan Gencer'i büyüleyen Ajda Pekkan, çıktığı bu mekanda Mina'nın Il Cielo in una Stanza şarkısını seslendirdi. Ajda Pekkan sesi kadar güzelliğinin de farkındaydı. Annesinin tüm karşı çıkmalarına rağmen şöhret sevdasından vazgeçmeyen Ajda Pekkan, Ses dergisinin sinemaya yeni yüzler kazandırmak için 1963 yılında düzenlediği yarışmaya katıldı. Sinema sektörüne çok önemli isimler kazandıran derginin düzenlediği yarışmada erkeklerde Ediz Hun, kadınlarda Ajda Pekkan yarışmayı birinci tamamladı. İkinci olan isim ise hepimizin yakından tanıdığı Hülya Koçyiğit'ti.
Uçuyor gibiyim. Sarıl, sımsıkı sarıl. Bırakma beni Murat, beraber uçalım.
Doğru adımlar atmayı çok iyi bilen Ajda Pekkan, aynı yıl içerisinde Öztürk Serengil ile birlikte kamera karşısına geçerek ilk filmi Adanalı Tayfur'da rol aldı. Ayrıca Göz Göz Değdi Bana şarkısını Serengil'in 45'lik plağı Abidik Gubidik'in arka yüzünde seslendirdi.
Ajda Pekkan ilk konserini Adana'da verdi. Domates yağmuruna tutulan ve yuhalanan Ajda Pekkan bu olaydan sonra 46 sene Adana'ya ayak basmadı. Verdiği konser hüsranla sonuçlanınca bir daha böyle bir durum yaşamamak için arkadaşlarıyla birlikte Eyüp Sultan'da ziyaret etmeyi ihmal etmedi. Müzik sevdasından vazgeçmeyen Ajda Pekkan 1965 yılında çıkardığı 45'liği Her Yerde Kar Var ile başarı basamaklarını onar onar tırmandı.
Yapma, bırak beni Murat, bırak, yapma!
Ya. Senin gibi güzel bir kadını bırakırsam aptal demezler.
Bir yıl sonra gazinolarda sahneye çıkmaya başladı. Sanat güneşi Zeki Müren'in alt kadrosunda yer alan Ajda Pekkan ard arda plaklarını yayınladı. Uluslararası müzik yarışmalarına katılan Ajda Pekkan önemli dereceler elde etti. 1967 yılında çıkardığı İki Yabancı Bang Bang 45'liği ile aranjman dalında satış rekoru kırdı. Magazin dünyasının da yakından takip ettiği bir isim haline gelen Ajda Pekkan, sadece müziğiyle değil, bakımlı halleri, modaya yön veren stiliyle de dikkatleri üzerine çekti. 70'li yıllarda tam anlamıyla Türkiye'de Ajda Pekkan rüzgarı esti. 1970 yılında yılın sanatçısı ödülünü aldı. Ajda Pekkan gençlik yıllarında çalkantılı aşk hayatıyla da gündemden düşmedi. Kısa sürede iki kez dünya evine giren sanatçı 17 Kasım 1973 tarihinde Adanalı zengin bir ailenin oğlu olan Coşkun Sapmaz'la 6 gün süren bir evlilik yaptı. Evlendiğinde Ajda Pekkan 28, Coşkun Sapmaz 19 yaşındaydı. Genç eşinin ailesi tarafından istenmeyen gelin ilan edilen süperstar çok geçmeden boşandı. 1979'da ikinci kez gazeteci Erol Yavaş ile evliliğe yeşil ışık yakan Ajda'dan yine herkesi şaşırtan bir hamle geldi. Yüzüklerini Metin Akpınar ve Zeki Alasya'nın taktığı çift 2 gün sonra nişan bozdu.
Ben çok iyi tanımadıkça kimseyle mukavele yapmam.
Aşk hayatı yolunda gitmeyen Ajda Pekkan 1980 yılında Eurovision'da Türkiye'yi Petrol şarkısıyla temsil etti ve yarışmayı 15. olarak tamamladı.
Aman petrol, canım petrol.
Daha önce yaşadıkları nedeniyle Adana'ya küsen ünlü sanatçı bu sefer de uzun zaman Türkiye'ye dönmedi ve Amerika'da yaşadı. Yurt dışında yabancı prodüktörlerin de kapılarını aşındıran Ajda Pekkan bir süre sonra yurda kesin dönüş yaptı. 1983'te Hürriyet gazetesinin sahibi Erol Simavi'nin kendisine taktığı Süperstar 83 albümünü piyasaya çıkardı. 1984 yılı Ajda Pekkan için hareketli geçti. Dönemin popüler gruplarından 5 yıl önce 10 yıl sonra ile bir albüm hazırladı. Bir kez daha nikah masasına oturan başarılı sanatçı hayatını Ali Bars'la birleştirdi. Evlilik nedeniyle müziği bırakma kararı aldı. 6 yıl evli kalan Ajda Pekkan eşini televizyoncu Aziz Üstel'le aldattı. Ünlü sanatçı ikinci evliliğinin de bitmesiyle müzik dünyasına yeniden döndü.
Aşk ve iş hayatında inişli çıkışlı zamanlar yaşayan süperstar popülaritesini perçinlemek istedi ve kariyerinde büyük yer tutan Zeki Müren'le dudak dudağa pozlar verdi. İkilinin dostluğu zamanla çatırdamaya başladı. İddiaya göre sevgilisini Ajda Pekkan'la otel odasında basan Zeki Müren çılgına döndü. Zeki Müren, Ajda Pekkan'a iki tane tokat atarak ağzını kanatırken sevgilisini de darp etti. İkili arasında çıkan haberler bir hayli ilginçti. Ajda Pekkan'ın kocacım dediği sanat güneşi Zeki Müren'den bir çocuğu olduğu iddiası da magazin dünyasına bomba gibi düştü. Küçük yaşlardan itibaren sanat güneşine hayran olduğunu her fırsatta dile getiren Ajda Pekkan, bir röportajında Zeki Müren'e olan hayranlığı yüzünden babasından tokat yediğini itiraf etmişti. Yaşadığı polemiklerle de gündemi bir hayli meşgul etti. "Ben Emel Sayın'dan büyüğüm, daha çok para kazanıyorum" dediği öne sürülen Ajda Pekkan'ın Emel Sayın'la yıldızı bir türlü barışmadı. İki usta isim aynı sahnede yer almayı dahi kabul etmedi.
Toprakları yağmur kokan uzak yerlere gidersem beni unutmazsın değil mi?
Ajda Pekkan'ın yaşadıkları ayrı, konuştukları ayrı olaydı. "Erkekler çorap gibidir. İkisini de kaçmasını beklemeden değiştiririm. Ben üzüleceğime onlar üzülsün" diyen Ajda'nın açıklamaları uzunca bir süre tartışmalara neden oldu. Süperstar Ajda Pekkan cinsel kasetinin olduğu haberlerine de ateş püskürmüş ve görüntüleri getirene para vereceğini duyurmuştu. Başarılı sanatçının adının geçtiği son sansasyonel olaysa Bülent Çavuşoğlu'yla Tuğçe Eğilik'in boşanma davasıydı. Tuğçe Eğilik, Bülent Çavuşoğlu'yla Süperstar'ın yasak aşk yaşadığını açıkladı ve eşine açtığı davayı kazandı. Bülent Çavuşoğlu'nun Ajda Pekkan'dan 22 yaş küçük olduğunu da belirtelim. Aşkları, şarkıları, kavgaları. 90'lı yıllarda çıkardığı şarkılarla genç nesli de kalbinden yakalayan süperstar, son albümüm dediği Ajda'yı müzikseverlerle buluşturdu. 7 şarkının bulunduğu albüm kadar Ajda Pekkan'ın verdiği pozlarda konuşuldu. Ne diyelim, herkes yaşlanır, Ajda yaşlanmaz. Böylece biz de kendisini konuşmaya uzun yıllar daha devam ederiz.